Evet, merhabalar. Ee, bugün şöyle elimde eski bir hoparlör var. Bu hoparlörün içini sökeceğim. Tamir etmeye çalışacağım. Tamir olup olmayacağına emin değilim. Ama sizlere bir hoparlörün iç yapısını göstermiş olacağım. Asıl amacım e, iç yapısını göstermek. Tabi bu arada tamir edilebilecek bir yer varsa tamirini de yapacağız. Hoparlörü çalıştırabilir duruma getireceğiz. Şimdi e, öncelikle şu e, güç kaynağımdan gelen elektriği bu teybe bağlıyorum. on iki nokta altmış üç volt. Şöyle teybe bağladım. Çalıştırdım. Teybe. U S B'ye taktım. Evet, sesi açtım şöyle otuz otuz beş civarında. Ve ses yok. Şimdi e, bu hoparlörde ses yok. E, cihazda mı acaba yanık var diye şüphe ettiğimden dolayı e, benim kendi her zaman kullandığım, kendime şöyle kutudan e, yaptığım, bas veren, gitti gidiyor kutusundan yaptığım, şöyle ufak da bas e, verebilen bir deneme hoparlörüyle hemen e, deneyim. Hatta aynı çıkıştan deneyeyim ki bakalım çıkış sağlam mı? Şöyle arkadaşlar çıkışa değdiriyorum şu anda. Şu çıkışa şunu bağladım. Bunu da bu çıkışa bağlıyorum. Evet, ses geldi. Hemen şöyle. Hatta şöyle yapalım. Çıkışı şurasından bağlayalım. Evet, görüyorsunuz. Bu çıkışta ses var. Hemen hiç şey yapmadan hemen bu çıkışta söküyorum şu anda. Hemen buraya temas ettiriyorum. Arkadaşlar buraya taktım. Kapattım. Evet. Buna bağladım. Görüyorsunuz. Ses yok zaten. Şimdi bunun bozuk olduğunu, bunun sağlam olduğunu gördükten sonra bu güç kaynağımı kapatıyorum. Bu test cihazlarını kenara koyuyorum. Şimdi bunun zaten şöyle baktığımız zaman bakın.
Bir ee, içerisinde kötü bir ses var. Yani bir tozlanma var. Toz nereden girer? Öncelikle ona bakalım. Arkadaşlar hemen bakın. Buradan, burası hoparlörün toz kapağıdır. Çoğu insan bunun ses verdiğini falan düşünür ama bu sadece toz kapağıdır. Burası açılırsa bu hoparlörün mıknatısıyla sargısı arasına toz girer ve hoparlörünüz bozulur. Hoparlör bu şekilde bozuluyor. Ee, yapacağımız şeylerden biri, bakın şöyle ilk yapmanız gerekenlerden biri, eğer içerisinde metal parçası değil de toz gitmişse, bakın eğer görülüyor mu bilmiyorum ama şöyle toplayayım. Bakın bu toz. Şu anda hoparlörün sesi biraz değişti. Şimdi biraz daha bakalım buna. Ama içerisi çok kötü durumda. Aşırı kötü durumda. Ne yapabiliriz diye düşünürken artık karar veriyoruz ve bu hoparlörü tamamen parçalayacağız. İçerisinde bakacağız, sargısında bir yanık var mı? Hemen önce hoparlör şu durumdayken şuradan buzzer konumunu açalım. Buradan bir bakalım. Evet, gördünüz. Buzzer konumunda herhangi bir şöyle az dokunsa bile hemen sinyal verecek olan buzzer konumu şu anda hiçbir sinyal vermedi. Oynattığımda da herhangi bir sinyal vermiyor. Yani yüzde doksan bobininde kopukluk var. Sargısında kopukluk var. Hadi bakalım.
Evet. Burayı da aldık arkadaşlar. Bakın olay açığa çıktı. Şimdi hemen bir bakalım. Sargı burada e, takılmış kalmış. Yani sargının bu şekilde olmaması, bu kağıdın üzerine sarılı olması gerekiyor. Şöyle dikkatlice bir çekebiliyor muyuz bakalım bir. Daha buradan da zor. Arkadaşlar sargıyı bozmadan alabildik mi bilmiyorum. Şöyle bir durumu var bu sargının. Sıfırdan sarılması lazım. Ama bu değer mi? Değmez. Hemen bakalım hangi yönde. Şu yönde sarılmış. Evet, hoparlörün iç yapısı bu. Burada sargı var. Buraya ee, hoparlör bir buradan elektrik veriyor. Manyetik enerji oluşuyor. Manyetik enerji de buradaki mıknatısın e, çekim gücüyle çekip e, bırakılıyor. Bakın görüyorsunuz nereden e, olmuş arıza. Arıza buraya toz gitmesinden kaynaklanmış. Yani bu şu ufacık toz kapağının e, kapanmamasından dolayı e, böyle bir arıza olmuş. E, şimdi hoparlörün e, şuradaki sargısı arkadaşlar şurada yapışkanından çıkmış, kopmuş, bu içine giren tozlardan dolayı. Burayı kopardım. Önce onu bir söyleyeyim. Ee, bu hoparlörü çalıştırabilirsek bile gerçekten tam gücünde çalışmayacak. Çünkü sargının bu kadar kısmını aldık attık. Yani çok fazla ses açtığımızda bu hoparlör tekrar yanacaktır. Ama ben size e, amacım şu, hoparlörün çalışma sistemini göstermek. Şimdi bakın şuradan iki tane e, elektrik giriyor. Artı eksi. Şu artı şu eksi. Şimdi girmiş. Buradan bakın. Şuradan silikonla e, getirilmiş ve sargıya, hemen şöyle yaklaştırayım. Sargıya bir buradan bir de buradan giriş yapılmış. Bir buradan bir de buradan giriş yapılmış. Ee, şöyle daha net galiba. Buradan ve buradan giriş yapılmış. Şimdi sonuçta ben şimdi şuradaki sargının biri kopmuş. Biri tamam sağlam anladığım kadarıyla. Diğeri kopuk. Şimdi hemen şunun ucunu yaktım. Çünkü üzerinde kaplama vardır sargıların. Şu ucu buraya bağladım. Avometremin buzzer kısmına ayarladım. Ve bunu da buraya değdirdim. Bakın ses var mı? Yok.
Herhalde değdiremedik. Değdirdim. Evet. Bakın bu uçtan giren kablo bu. Yani buradan girmiş, içeriden dolanmış, buraya gelmiş. Bu kablonun devamında buna bağlanması lazım. Bakın buna bağlanması lazım. O zaman biz şuradaki tamam ama buradaki eksik. Ne yapıyorum şimdi ben bunu? Bunu getiriyorum kabloyu. Şöyle e, şuradaki kısımları düzelterek şuradan getiriyorum. Bakın. Şuradan atlatacağım ben şimdi bunu. Ve şurada şu kısımda olan şöyle kablonun ucunu açacağım. Arkadaşlar koparmadan açabilirsek eğer. Evet. Sargıyı açtık. Şu. Buna neşter yardımıyla bakın tam denk gelen yerini şu şekilde bunun neşterin ucu fırladı. Şimdi bunun şu kısmını kazıyacağım. Bakın buradakinin de şu dış kısmını kazıyacağım. Şöyle kazıdığıma inanıyorum. Ve bunu buna şimdi şöyle bir makasla keseyim de şunu. Kestim. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Ee, bunu buna arkadaşlar böyle dikiş diker gibi ekleyeceğim. Bakın. Böyle alttan üstten evet, geçirdik. Evet. Şöyle geçirdik. Şimdi tekrar test edelim. Bakalım değiyor mu değmiyor mu? Evet, şu anda değmiyor arkadaşlar.
Değdiremedik. Bir daha bakalım. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Bu buraya değiyor mu? Evet, bakın bu buraya değiyor. Buna bakalım. Bu buraya değiyor mu? Bu da değiyor. O zaman bizim bağlantımız yapılamamış şu anda. Şöyle bir tekrar bir daha kaldıralım. Şunu bir tur daha atalım şuradan. Hatta biraz da, evet, video bir uzadı farkındayım ama elimden geldiğince bunu hızlandırmaya çalışacağım ben. Şöyle arkadaşlar iki tane biraz lehim değdirmeye çalıştım. Tekrar bir daha bakalım. Evet, gördünüz. Bu kabloyla burayı birbirine bağlamış bulunuyoruz. Şimdi yapmamız gerekenlerden biri. Hemen bende şöyle bir bant var. Yanmaz bir bant. Bu banttan ince, bayağı da ince bir bant. Şöyle bu banttan bir parça keseceğim. Bu yapacağımız şu kısmı arkadaşlar, bakın şu kısmı, burası kalın olur, olursa eğer e, hoparlörün içine sürtecektir. Ben şu kısmı şu şekilde bakın ince banttan görebiliyor musunuz? Şu şekilde ince banttan çektim. Şöyle çektim. Şimdi bunun testini yapacağım. Nasıl testini yapacağım? Şu yuvasına şöyle bir yerleştireceğim bakalım. Ee, hani hoparlör git gel yapacak ya burada. Git gel yaparken herhangi bir yere değiyor mu? Evet, şöyle iyi gibi. Şöyle bakın, şöyle iyi gibi.
Görünen bu. Şimdi e, evet, ürünü test etmek için e, şurada denemek biraz zor oldu. Şöyle kabloyla e, uzatacağım. Önce kablonun temas edip etmediğini bir test etmek istiyorum. Tekrar hemen cihazımı buzzer konumuna aldım. Ses duydunuz. Şuradan bakalım. Çünkü evet, iletim var, sıkıntı yok. Şimdi şuradan kabloları geçireceğim ve hoparlörü yerine takacağım. Ee, ve teybime yine elektriği vereyim. Verdim. Şöyle hoparlör kablolarından demin hangilerini denemiştik? Grileri denemiştik. Ee, şu grilerden ses alıyorduk demin. Şimdi hemen bundan bir bakalım. Şu an teyip açık değil arkadaşlar. Teyip elektrik geldi ama açılmadı. Şöyle temasları da engelledik. Evet, herkes sessizlik. Şimdi bu sargısını bağladığımız, evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Sargısını bağladığımız teybimizden, hoparlörümüzden sesi aldık. Bakın şu an hiçbir yeri yapışık değil. Duyuyorsunuz. Ve sargının da bir kısmı burada. Evet, sistem bu. Bu sargının e, az olması şu anda e, bu hoparlörün çok dayanıklı olmadığı anlamına geliyor. Evet, çok dayanıklı bir hoparlör olmadı ama en azından size sistemin nasıl işlediğini anlatmış oldum. E, bu sargı iptal. Şu an belki yüzde ellisiyle çalıyor. Sistem bu. Şimdi hadi bunu toplayalım. Ee, biraz da teybimizin basını açıp e, biraz bas verelim bakalım. Toplama işlemini nasıl yapacağız? Hemen böyle çeşitli yapışkanlar kullanacağız arkadaşlar. Ee, bu kısmı buraya yapıştıracağız. Ben bunu biraz temizleyeceğim. Burayı temizleyeceğim. Ee, bu kabloyu şu, evet görüyorsunuz bakın yarısı var. Yarısı yok. Yarısını attık şuraya bir yere. Ee, bu kabloları da buraya lehimleyeceğim. Ee, daha sonra bir çalışma videosu atalım. Çünkü videomuz çok uzun oldu. Bir çalışma videosu atayım. Şöyle şunları. Evet, ee, şu anda sonuca doğru yaklaşıyoruz. Hemen demin bağladığımız şu gri kabloları buradan bağlıyorum arkadaşlar.
Evet, bakın. Lehimleri yaptım. Gerekli yapıştırmaları yaptım. Şuradan kırmızı bir bant çektim. Bandı çekmemin nedeni de şu. Ee, bir süre böyle dursun da alttaki yapışkan sağlamca yapışsın diye. Hemen on iki. Evet, gördünüz. Şöyle biraz bas verelim. Evet. Çok fazla açmayacağız sesi. Hoparlörün bakımı olur mu? Ee, düşüncesi varsa kafanızda, hoparlörün en güzel bakımı bu. Hoparlörün en güzel bakımı bu. Ee, bu toz kapağı, toz kapağı hava almayacak. Özellikle buna dikkat edin. Şöyle. Yani bu sadece şekil değil. Sadece yakışıklı olsun diye yapılan bir şey değil. Şöyle güzelce yapıştırdım e, yapışkanla. Ee, biraz kurusun diyeceğim ama sonra kuruturuz. Sizlere evet, arızalı, e, sargıları kopmuş, sargıları kopmuş bir hoparlörün e, tamirini gösterdim. Sargıları her zaman böyle e, komple dibinden kopmayabilir. Bazen basit, çok hafif bir yerinden kopabilir. Orayı açabilirseniz, orayı diğer uca bağlarsanız bu hoparlörünüz devam edecek anlamına gelir. Ee, bu çok kaliteli bir hoparlör değildi. İşte markası falan yok, böyle üç yüz volt, üç yüz watt, e, ha, Roadstar, Roadstar üç yüz watt falan yazıyor ama e, hikaye yani bunlar. E, şöyle gerçek anlamda Pioneer falan bir teyp olsaydı elimizde, e, Pioneer falan bir hoparlör olsaydı orijinal, e, onda bu kadar rahat çalışmazsınız. Eğer kaliteli, e, iyi serilerse bunlar, onları mümkünse işte, e, bu işi yapan uzman kişilere götürmek gerekiyor. Ama böyle ufak tefek şeyi de kendimiz halledebiliyoruz. Yine atmadan, içini açmadan, bakın, e, tamir görmeden vazgeçmedim. E, tamirini de yaptık çok şükür. Ben e, çok da umudum yoktu aslında bundan ama evet, tamiri yapıldı. E, hoşça kalın. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın.